Bilgilere ulaştıkça, çünkü o kargaşanın, isin dumanın, pisin arasında bunlar ancak seçilebilmişti. Yabancı haber ajansları, televizyon kanalları İstanbul'a bir hafta önceden muhabir gönderiyor. Canlı yayın araçları kiralıyor. Ya bu ilginç değil mi? Yani İstanbul'da bir beklenen hiçbir etkinlik yok. Ama bir hafta öncesinden, 10 gün öncesinden Gezi Parkı'nı gören, adını şimdi anmayayım, hemen Gezi Parkı'nın yanında yüksek bir otel vardır biliyorsunuz.
Evet.
O otelden oda kiralıyorlar. Gezi Parkı'nı görecek odalar kiralıyorlar.
Sonra bir anda kırmızı elbiseli kadınlar çıkıyor.
Canlı yayın araçları kiralıyorlar. Muhabirler buraya geliyor. Garip bir şekilde ve kurgu belliydi. Yani Gezi Parkı masada hazırlanmıştı. Hani Gezi eylemlerinin biz kendiliğinden doğaçlama, parkta o öyle oldu, insanlar buna tepki verdi şeklinde olmadığını, bunun bir masada çalışıldığını, herkese roller dağıtıldığını ve o rollerin gereğinin yapıldığını anlıyoruz. O yüzden Osman Kavala, Can Atalay belli bir amaç, bir suçlanma nedenleri var. Bir gerekçe de bir konumlandıkları atılı suçları doğrulayan bir pozisyonları var. O rollerinden dolayı ceza alıyorlar. Şimdi Gezi Parkı'nda hani rakamları tekrar açıp baksak yüzlerce polis aracı, ambulans, canlı yayın aracı, kamuya ait araçlar yakıldı, yıkıldı, ters çevrildi. Orada İstiklal Caddesi'nde ve civardaki esnafın dükkanları yağmalandı, yıkıldı, yakıldı. Kaldırım taşları inanılmaz, hani oralarda barikatlar oluşturuldu. Bir anda biz bir kendimizi Lübnan'da işte bir Orta Doğu ülke, yani hep planlanarak karıştırılmış Orta Doğu ülkelerinden birinde gibi hissettik, gördük. Taksim'de, İstanbul'un göbeğinde ve garip bir şekilde orada hani birkaç şey, şimdi aradan 10 yıl geçtikten sonra mesela ben bunu çok net görüyorum. İlerleyen zamanda zaten bütün o doneleri yakalamıştık. Şimdi Gezi Parkı olayları neden yapıldı? Yani Türkiye neden böyle bir saldırıyla karşı karşıya kaldı? Bu bir kere ilk saldırıydı. Devamı geldi biliyorsunuz. Hani yargı, emniyet operasyonları, darbe girişimi 17-25 Aralık, PKK'nın Kobani olayları dediğimiz Kobani bahanesiyle kalkışması, sonra 15 Temmuz, işte daha öncesinde Çukur terörü vesaire ve ekonomik saldırılar. Yani birbiri değişen, dönüşen, Ve denenen saldırılara Türkiye maruz kaldı. Bu ilkiydi bu manada. Ama şunu görüyorum ben. Şimdi 2010'da CHP'nin genel başkanı değiştirildi. Kim değiştirdi? Evet, CHP'li delegeler seçtiler ama bir FETÖ üretimi bir kaset marifetiyle Deniz Baykal koltuktan alındı ve daha önce koltuğunun altına mavi klasörler yerleştirilerek popülerleştirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk'ün koltuğuna oturdu. Bunu bir tarih olarak buraya koyalım. 3 yıl sardık, 2013'e geldik ve biz bir şey yaşadık. Mesela Taksim Gezi Parkı'ndaki olayları takip etmek için, orada ne olduğunu anlayabilmek için, kimler gidiyor ve ne oluyor, atmosfer nedir anlayabilmek için ben oraya gittiğimde hani şunu çok net olarak görüyordum. Burada bir şey oluyor. Burada bir şey yapılıyor. Yani doğal değil, bu doğal değil. Hani meydanlara girdiğiniz anda sürekli şaşırıyorsunuz ve inanamıyorsunuz hani o kurguya. Mesela tam böyle işte Gezi Parkı'nın girişinde meydana bakan taraftaki merdivenlerin başında bir polis arabasının yakıldığını, ters çevrildiğini, üstüne işte sloganlar, slogan dediğim hani meşru şeylerden bahsetmiyoruz, terör örgütlerinin isimlerinin yazıldığı bir polis arabası var. Arabanın dört tekerinin olduğu yere dört ayrı flama asılmış. Biri PKK bayrağı, biri kalpaklı Atatürk bayrağı. Yani bir şey orada var ve insanlar onun önüne gelip fotoğraf çektiriyorlar. Yani bir turizmi başlamış bunun. Ve bakıyorsunuz yan yana gelen insanlar ki daha sonra bunları aslında bu Gezi'de üretilen terörü meşrulaştırmak için ve güzel, nasıl diyeyim, şirinleştirmek için bunlara övgüler de düzüldü biliyorsunuz. Bir gezi mizahından bahsedildi, bir gezi edebiyatından bahsedildi vesaire vesaire. Şimdi garip, evet. Yani milliyetçi görünümlü, Atatürkçü görünümlü insanların PKK bayrağı taşıyan, flaması taşıyan insanlarla fotoğraf çektirmesi çok garipti. Beni dehşete düşürdü. O bir şoktu. Ama biz gördük ki şimdi mesela biz CHP için nasıl bir tanımlama yapıyoruz? Diyoruz ki CHP HDP'lileşti. HDP'nin tezlerini savunuyor ve HDP'nin tam da PKK'nın sahada her yerde yok edildiği ve eleman devşiremediği, alan bulamadığı bir noktada CHP HDP'ye, PKK'ya hayat öpücüğü verdi. Bunun ilk busesidir Gezi. Yani orada CHP ile HDP'nin, PKK'nın yakınlaştırılmasının sahada tabanların yakınlaştırılmasının amaçlandığını, yani o masada kurguların birinin bu olduğunu ben bugün için çok net olarak görebiliyorum. Bir ikincisi hızlıca söyleyeceğim.
Buyurun.
Bir Alevi-Sünni kışkırtmasına girişildi. Bakın Gezi Parkı olaylarında biz canlar kaybettik. Ve kaybettiğimiz gençlerin mezhebi manada hani ayrıştırılmaz ama bu o dönemde çok konuşulduğu ve altı çok çizildiği için bir şeyi biliyoruz istatistiki olarak. Orada hayatını kaybeden çocukların, gençlerin hepsi Aleviydi. Ve büyük bir Alevi öfkesi örgütlenmek istendi.
Sürekli bir ayrıştırma söz konusu.
Bu yani Türkiye'de evet buradan bir öfke, nefret çıkarmak ve Türkiye'de iktidarı değiştirmek için bunun ateşlendiğini görüyoruz. Tutmadı, o ayrı bir şey ama bu denendi. Peki nasıl böyle, bu bir tesadüf mü? Bunun bir masada çalışıldığını anlıyoruz. Bu, yani özellikle işte Gazi Mahallesi başta olmak üzere hem bölgeye de yakın. Yani gençlerin, çocukların, Alevi çocukların polisle çatışmaya sokulduğunu anlıyoruz. Bunu not etmek istiyorum. Bir üçüncüsü, o dönem biliyorsunuz yakın coğrafyamızda renkli devrimler oluyordu. Soros'un, açık toplumun örgütlediği. Bu Türkiye için organize edilmiş bir devrimdi. Yani devrim o aynı zinciri devam ettirerek söylüyorum. İşte Ukrayna'da mesela turuncu devrim oldu ve o turuncu devrimin neticesinde Zelenski iktidar oldu ve Ukrayna'nın başına gelenler, NATO'nun yayılması, Amerika'nın ve Avrupa'nın sen biraz daha Rusya'yı meşgul et, biraz daha dedikleri bu günümüzde yaşadığımız sıcak gelişmenin tohumunu biz orada görüyoruz. Yani bütün yakın coğrafyamızda kitlesel hareketler oluyordu ve bunun arkasından da ilginç bir şekilde hani Soros ve devamı çıkıyordu. Şimdi Osman Kavala da tam da bu Soros'un Türkiye ayağı ve temsilcisiydi. Yani bunun masada planlandığını, kurgulandığını, ismi geçen bu isimlerin de bu kurgunun bir parçası olduğunu ben kendi baktığım ve yerden ve gözlemlerimden neredeyse emin bir şekilde çıkartabiliyorum. Hani son sözüm de bu olsun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Kavala